Merhabalar, bugün sizlerle erişteli bulgur pilavı yapıyoruz. Et yemeklerinizin ve sebze yemeklerinizin yanına yakışacak bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. İlk olarak tenceremize sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra erişte makarnalarımızı ekliyoruz. Ben hazır kullandım. Ev yapımı da ekleyebilirsiniz. Eriştelerimizi güzel bir şekilde nar gibi kızarana kadar kavuruyoruz. Kavrulan eriştelerimize bir su bardağı bulgur ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Şöyle birazcık kavuruyoruz. Kavurma işleminden sonra nohudunu ekliyoruz. Daha sonra kendi yapmış olduğum et suyunu ilave ediyorum. Kanalımda et suyu yapımını izleyebilirsiniz. Kısık ateşte kavurma işlemine birazcık daha devam ediyorum. Pilavlarda kavurma işlemi önemlidir. Güzel kavurursanız tane tane pilavınız olur. Şu an sıcak suyunu ilave ediyorum. Suyunu üzerine gelecek şekilde ayarlayacağım. Bu yeterli gelir.
Suyunu da ayarladığımıza göre şimdi pilavımızı altı kısık bir şekilde pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız suyunu güzel bir şekilde almış. Şu an bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Daha sonra bir peçete koyup kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Üzerini de örtüp ocağımızı kapattıktan sonra birazcık dinlenmeye alıyoruz. Pilavımız şu an servise hazırdır. Bu güzel tarifimi mutlaka deneyin. Eminim ki beğeneceksiniz. Olumlu ve olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup kenardaki zil işaretini tıklayarak yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben pilavımı patatesli bezelye yemeğimin yanında eşlik ettirdim. Sizler de bu güzel tarifi istediğiniz yemeğin yanında yapabilirsiniz. Eminim ki beğeneceksiniz. Yaptıktan sonra lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka tarifte tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.